Ver fikrini.
Avrupai olmanın modernlik olduğunu savunan insanları eleştirmeliyiz.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani Batı her zaman ileriyi ve doğruyu göstermez. Batı'da yanlış da çok fazla var. Batı'dan biz Batı'dan bilim alalım, teknoloji alalım.
Tonlarca.
Ama Batı'nın kültürü değil. Biz bir Türk'üz ve bizim kültürümüz var zaten.
Kesinlikle ve şöyle bir şey var. Sonuçta Batı bireysel toplumculuğu o kadar fazla benimsemiş durumda ki ve bunu Doğu'ya öyle bir satıyorlar ki ve biz gibi ülkelerin o kültüre entegre olması onların da işine geliyor. Ve bizim insanlarımızın o insanlara bakıp özenmeleri de aslında o kültürün büyümesine yardımcı oluyor. Ama bizim az öz kültürümüzde, bu toprakların kültüründe aslında çok yüce ve kadim bir topluluğuz biz.
Tabii ki de. Evet.
Ve bu kendi kendine büyüyen, yıllardır buraya getiren, Anadolu'dan Orta Asya'ya gelen bir şey var. Devamlı bir kültür var ve bu kültürden aslında vazgeçmek hem imkansız hem de saçma yani.
İmkansız. Saçma. Yani biz bir Türk toplumuyuz zaten. Bizim türkülerimiz, sanatlarımız, gelenek bir sürü kültürümüz var. Ama biz aslında bunun sosyal medyanın da etkisi var. Sosyal medyada küresel bir kültür oluşturdular.
Kesinlikle kesinlikle.
Bu kültüre insanlar tam olarak bu.
McDonald'laştırma.
Ve bu konuda yani sosyal medyada gördüğümüz işte bir yere gidiyorlar. Adam oranın tarihini bilmiyor. Oranın ne olduğunu bilmiyor. Sadece orada poz veriyor. Yani
E Viyana'ya gidip katedral ama İstanbul'daki sokağın ismini bilmiyorsun.
Yani bilmiyor ya da en basitinden İtalya'daki bir sokak sanatçısını sen dahi ilan ediyorsun. Buraya geliyorsun, kendi toplumundaki bir hat sanatçısına, ebru sanatçısına köylü veya gerici olarak bakıyorsun. Bu bizim kültürümüz, bu bizim sanatımız, bu bizim tarihimizde.
O zaman şöyle diyebilir miyim? Moderniteyi reddet, geleneklerine sahip çık.
<laughs> Geleneklere sahip çık.
<laughs> Bizden bu kadar.